Atıyorum bak kardeşim, atıyorum.
Gönder gelsin.
Allah be! Tüh be! Ya tek kapıya ikidir geri atıyorum. Evet. Kardeşim bu zarlar bozuk, zarlar bozuk ya.
Ya usta at ben atını gör bak şimdi. Bak gördün mü?
Elimi tersine şimdi sana bir çakarım ya eline.
Bak gör şimdi gördün mü?
Sevgili Çukurovalılar, duyduk duymadık demeyin. Güneş Sineması iftiharla sunar. Hüsran Tohumları filmi bugün saat 3'te Güneş Sineması'nda. Biletler ücretsizdir.
Ücretsizmiş.
Bedavaymış ya.
Ha, yalana bak.
Bilet ücretleri hanım ağamız Züleyha Yaman tarafından ödenecektir. Hanım ağamızın hediyesini kaçırmayın. Öğleden sonra 3'te Hüsran Tohumları.
Duydunuz değil mi? Ha, hanım ağamız ödeyecekmiş bilet paralarını ha.
Helal olsun be.
Yaşadık. Vallahi helal olsun. Hanım ağa dediğin böyle olur işte ha.
Vallahi doğru söylüyor. Siz de beleş mezar bulsa atlayacaksınız. <laughs>
Lan Tahir bir alemsin be sen.
Hadi hadi kaldığımız yerden.
Evet.
Hadi.
At salla bakayım.
Tamam.
Sağ ol Cevriye.
Afiyet olsun. Sağ ol kızım.
Ablacığım, iyi misin sen? Abla, iyi misin?
Ha, iyiyim Züleyha'cığım. İyiyim kızım. Necla Hanım'ı düşünüyorum. Kadın çok perişan.
Hakikaten sormayı unuttum ben onu. Nasılmış durumu, kötü mü?
Kötü be Züleyha. Çok ağır. Günlerdir yoğun bakımda. Gözünü açamadı daha. Karısı öyle perişan.
Aykut ne diyor peki, onunla konuşabildiniz mi?
Konuştuk. Yani biz elimizden geleni yaptık Lütfiye teyze. Bundan sonra bol bol dua edin dedi. Maalesef. Karısı da öyle yoğun bakımın önünde çaresiz bekliyor. Ne zordur, ne zordur.
Allah şifasını versin.
Günaydın.
Aa, Fikret.
Hanımlar nasılsınız bakalım?
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
İyi diyelim, iyi olalım.
Niye öyle söyledin? Ne oldu? Züleyha?
Biraz başkana üzülüyor da durumu iyi değilmiş.
Duydum duydum ben de. Durumu ağırmış bayağı ha?
Ağır, ağır Fikretciğim. Yani Allah'tan umut kesilmez tabii ama bekliyoruz.
Öyle. İnşallah iyi haberler alırız Lütfiye.
İnşallah, inşallah evladım.
Ay, ay mantomu niye getirmediniz Vural Bey? Bitmedi mi daha?
Vural Bey kim?
Soralım. Kim Haminem Vural Bey?
Aa, yanında duruyor ya işte. Bir de soruyor kim diye. Bahariyeli meşhur modacı Vural Bey. Tanımıyor musun? Ay ne kadar ayıp.
Sen misin?
Benmişim. Bugün de modacı olduk.
Sen Vural Bey'e manto mu sipariş ettin?
Ettim tabii, ettim. Hardal rengi ama kırçıllı kumaş. Böyle büyük yakalı, kenarına da siyah şerit geçmiş. Abanoz ağacından da düğmeleri var. Ay niye getirmedin mantomu?
Neden getirmedim mantonu?
Ha.
Çünkü şimdi bu abanoz ağacından düğmeler var ya, onlar benim elimde yok. Ben siparişini verdim, onu bekliyorum. Gelir gelmez hemen dikip sana getireceğim.
Ay hemen getir, hemen. Ay Abdi Paşa'yla Süreyya lokantasına giderken onu giyeceğim. <laughs> Ay.
Canım benim. Kahve içiyoruz, sana da yaptırayım mı?
Ha, yok Züleyha sağ ol, çok içtim bugün. Bütün Çukurova'ya sinema ısmarlıyormuşsun.
Evet, sinema ısmarlıyorum.
Ne ısmarlaması?
Sinema ablacığım, işte biletlerin hepsini aldım. İsteyen girip filmi seyredecek.
Tellal çıkarmış çarşıya. Hanıma herkesi sinemaya davet ediyor diye bağırıyordu adam.
Sen oradan mı duydun?
Duymayan kalmadı ki. Bak söylüyorum, kapıda izdiham olacak. Herkes gelecek.
Bakalım artık.
Koca Çukurova'ya sinema ısmarlamak nereden aklına geldi Züleyha? Ne filmi?
Hüsran Tohumları ablacığım, Hüsran Tohumları diye bir film. Çok güzel.
Allah Allah. Güzeldir mutlaka. Biz de gidecek miyiz?
Gideceğiz, hep beraber gideceğiz.
Ay yok. Ben gelmeyeyim çocuklar şimdi o kalabalığa beni sokmayın ne olur. Siz gidin ben evde kalayım. Hiç hiç yani.
Ama çok güzel bir film ablacığım. Hatta bu senenin en iyi filmi diyorlar.
Ama ya,
Aması maması yok. Hanım ağa davet ediyor. Yani hanım ağanın davetine icabet edilmediği nerede görülmüş Lütfiyem? Hep beraber gidip seyredeceğiz. Bu kadar basit.
zorla götüreceksiniz yani.
Zorla.
Zorla.